Merhabalar arkadaşlar. Enfizik'ten hepinize sevgiler ve selamlar diliyorum. Güzel bir gün geçirmenizi temenni ediyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle yine dersimizde elektrik konusu içindeyiz. Ohm yasası, üreteçler dedik arkadaşlar. En son dersimizde üreteçlerle ilgili soru çözmeye başlamıştık. Bugün de soru çözümüne devam edeceğiz. Evet, ilk örneğimiz. Şöyle bir devremiz var arkadaşlar. beş ohmluk dirençten dört amperlik akım geçiyor. Her bir üretecin E M K'sı kaç volttur demişiz. İç dirençler önemsiz, üreteçler özdeş. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu şekil üzerinde her bir üretecin E M K değerine bir değer verelim. Mesela E diyelim. Her bir üretecin E M K değeri E olsun. Ve biz devrede bu üretecin olmuş olduğu kollar arasında bu E değerini potansiyel fark olarak elde edebilmeliyiz. Mantığımız bu. Ne demek istedim? Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Eksi ve artıları görüyorum. Şimdi şu noktada mesela eksinin baktığı kısma sıfır dedim. Bu üretecin sahip olduğu E M K değerinin E olmasını istiyorum. Buradaki değerin E çıkabilmesi için potansiyel farkın da ne olması lazım arkadaşlar? E olması lazım. O zaman burası sıfırsa artı kutba bakan şunun da ne olması lazım? E olması lazım ki E eksi sıfır bize E'yi versin. Bu mantıkla devam edeceğim. Evet, şu sıfırın üzerinden atladım. Eksi sıfıra bakıyorsa özdeş üreteç. O zaman bunun da iç direncinin, iç E M K'sının E olmasını istiyorum. O zaman buraya ne diyeceğim? E diyeceğim arkadaşlar. Düz bir tel buraya da getirdim. E dedim. Düz bir tel buraya da getirdim. E dedim. Düz bir tel buraya da getirdim. E dedim. Nasıl ki direnç görünce değiştiriyorduk harfi. Burada da E M K değerini direnç görene kadar düz tel üzerinde aynı değer olarak taşıyorum arkadaşlar. Şuradan devam edeyim. Buraya sıfır demiştim. Düz tel burası da sıfır. Düz tel burası da sıfır. Bakın bir taraftan da kontrol edelim. Bu üreticinin E M K'sı E eksi sıfır E oldu yine. Evet, demek ki doğru gidiyorum. sıfır, o zaman düz tel olduğu için buraya da sıfır dedim. Bakıyorum artı eksi aradaki fark yine E oluyor. Evet, beni doğruladı. Şimdi gelelim bu beş ohmluk direncin olduğu kısmı arkadaşlar, şu uca. Ben bu uca öyle bir değer vermeliyim ki şu kolda da üreticinin E M K'sı E çıksın.
Burada eksi kutba bakan kısım E. O zaman buranın E çıkması için bunu bir E artırmalıyım. Yani buraya ne demeliyim arkadaşlar? iki E demeliyim ki iki E eksi E'den buranın değerini de yine E olarak bulabileyim. Şöyle baktığım zaman bütün üreteçlerin potansiyelleri, potansiyel farkları E olarak yazıldı. Evet, işlemimiz doğru. Şimdi artık soruda söylediğimiz kısma gelebiliriz. Bu beş ohmluk dirençten bahsetmişiz arkadaşlar. Bu beş ohmluk dirence bakıyorum. beş ohmluk direnç üzerindeki potansiyel fark ne kadardır? beş ohmluk direnç için potansiyel fark iki E eksi sıfırdan, yani iki E kadar bir potansiyel farkı vardır diyebilir miyim? Diyebilirim. Hemen neyi yazacağım? Vır yasasını yazacağım. Bu beş ohmluk direnç üzerinde. V'si kaç? iki E eşittir. Bunun üzerinden geçen akım ne kadarmış? dört amper. Kimin üzerinden? beş ohmluk direncin üzerinden. Öyleyse iki E eşittir yirmi. E buradan ne geldi arkadaşlar? on volt olacak şekilde geldi sevgili gençler. Evet, bu şekilde sorularımızı çözüyoruz. Yani birkaç tane böyle nokta varsa arkadaşlar, böyle biraz daha karışık gibi gelen üreteç devremiz varsa sıfır ve E potansiyel fark vererek aradaki ölçümleri alarak bunu sağlayarak soruları çözüyoruz. Gayet rahat, hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Yeter ki mantığını anlayalım. Evet, gelelim diğer örneğimize. Evet, bakalım. R bir, R iki ve R üç dirençlerinden geçen akımları kıyaslayalım demişiz. R bir burada, R iki burada, R üç burada. Yine bir üreteç sistemi var. Yine harflendirme ile gidelim arkadaşlar. Yani buradaki harflendirmemiz ne? sıfır ve epsilon ya da sıfır ve E aralığı vereceğiz. Evet, nereden başlayayım? Yine şu tam orta noktadan başlıyorum ben arkadaşlar. Buralardan başlamak sanki daha kolay bir sonuç veriyor gibi. Ama herhangi bir farklı noktadan da devam edebilirsiniz. Mutlaka aynı sonuç çıkacaktır. Evet, buraya sıfır dedim. Bir üreteç var. Eksisi artısı mevcut. Bunu atladıktan sonra bu ikisi arasındaki potansiyel fark E eksi sıfırdan <clears throat> ben bir üretecimin E M K'sını E olarak hesaplıyorum yani. O zaman bu E ise arkadaşlar devam ediyorum. Bu araya bir üreteç girdi. Eksi artı. Bakın bu E eksi kısımda. Üreticinin E M K'sını ben şurada ne buldum? E buldum. Bununkini de yine E bulabilmem için bir artırdım. Burasının ne olması lazım? iki E olması lazım ki iki E eksi E'den burası yine bunun gibi E gelebilsin.
Burası düz tel. O zaman bu iki E'yi de buraya taşıdım. Burası da düz tel. Bu iki E'yi de buraya taşıdım. Şimdi şu E'den sol tarafa doğru gideyim arkadaşlar. Özdeş üreteçler eksi artı eksi artı. Arkadaşlar bunlar özdeş olduğuna göre ters bağlanmış durumda birbirlerinin E M K değerlerini götürecekler. Bu diyelim ki yirmi voltsa bu da yirmi volt. Birbirini götürdü ters bağlandığı için. Burada toplam E M K nedir? sıfır. Öyleyse toplam E M K'nın sıfır olması için potansiyel fark burada E ise şurada da ne olması lazım arkadaşlar? E olması lazım ki E eksi E bize sıfırı versin. Bu E'yi düz telde devam ettiriyorum. Bu E'yi düz telde devam ettiriyorum. Evet, şimdi cevabımıza yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Bütün verileri koyduk. Ne demiştik? R bir, R iki, R üç üzerinden geçen akımlar. Hemen birinci direnç için bakıyorum. <coughs> Bu birinci direncin uçları arasındaki potansiyel fark ne kadar? iki E eksi E'den E kadar arkadaşlar. Öyleyse I biri yazıyorum. I bir eşittir E bölü iki R midir? Evet, hemen buraya aldım. İkinci kola bakalım arkadaşlar. İkinci kolda burası. Buradaki potansiyel fark iki E eksi sıfırdan ne oldu? iki E oldu mu arkadaşlar? O zaman I iki eşittir iki E bölü direncimiz neydi? R idi. Bunu da yazdık. Şimdi gelelim üçüncüye. Hemen şu aralığa bakıyorum üçüncü direnç için. E eksi sıfır mı arkadaşlar buradaki E M K değerimiz? Yani E. Öyleyse I üç eşittir E bölü direncimiz ne kadar? iki R. Evet, I bir, I iki, I üç bunları yazdık. Öyleyse hemen kıyaslayalım. En büyük hangisi? I iki. Bunun katsayısı iki. Bunlarınki bir bölü iki. I iki büyüktür. I bir eşittir I üç olacak şekilde akımları kıyasladık sevgili gençler. Evet, bunlar okulda, yazılılarda çıkabilecek önemli soru tipleri. Üniversite sınavında da Ö S Y M'nin seveceği soru tipleri sevgili gençler. Evet, gelelim diğer örneğimize. Şöyle bir devremiz var. Hangi yargılar kesinlikle doğrudur demişiz. Kesinliklenin altını çizdik arkadaşlar. Üreteçler özdeş, iç dirençleri önemsiz. Evet, kesinlik sorularında ne yapıyordum? Mutlaka elimde bir veri olması lazımdı arkadaşlar kesinlik sorularında. O yüzden kesinlik sorusu cevaplamak Olabilir soruları cevaplamaktan her zaman için daha kolaydır. Ben önce şuradaki paralel iki üreteci almak istiyorum. Paralel üreteçlerde birinin E M K'sı E, diğerininki de E ise bu ikisinin bileşke E M K'sı ne olur arkadaşlar? Yönü de şu şekilde olacak şekilde eksi artı E yazarım bunların yerine. Öyle değil mi? E, E, bu ikisinin toplam E M K'sı E'dir. Bakıyorum bunun eksisiyle bunun artısı bir araya geldi. Yani şu kolda bizim E M K şeklimiz nasıl oldu arkadaşlar? Şöyle alıyorum. Şu paralel bağlı kollardan gelen E, bu zaten buradaki E. Bu sola doğru, bu sola doğru, ikisi de aynı yönlü. O zaman devrenin toplam E M K'sı ne oldu arkadaşlar? iki E oldu. <coughs> Şimdi öncüllere bakalım. Şu iki E'yi gördüm burada hemen. Üreteçlerin toplam potansiyel farkı iki E'dir. Evet, bunu yaptık ve bir işlem sonucuyla bulduk. Bu kesinlikle doğrudur arkadaşlar. K direncinden geçen akım şiddeti L direncinden geçen akım şiddetinden büyüktür. K direncinin üzerinden geçen akım şiddetine I K dersem, L direncinin üzerinden geçen akım şiddetine de I L dersem, hatta M'nin üzerinden geçene de I M diyelim arkadaşlar. İ K için ne yazarım ben? İ K eşittir I L artı I M. Yani K'dan geçen akım ana kol akımıdır. Şu devre için, şu üçlü direnç sistemi için ana kol akımıdır. Ana kol akımı da bu iki akımın toplamına eşittir. O yüzden K'nın akım şiddeti mutlaka L'nin akım şiddetinden de büyük, M'nin akım şiddetinden de büyük. Neden? Çünkü ikisinin toplamı şeklinde. Evet, o zaman bu doğru. Bu da kesin doğru. Bunu da aldım. Geliyorum üçüncü öncülüme. K direncinin potansiyel farkı L direncininkinden büyüktür. Evet, akımı kesinlikle büyüktür dedik ama potansiyel için ne söyleyeceğiz? Dirençleri biliyor muyum acaba? Dirençlerin değerini. Dirençlerin değerini bilmiyorum. K'nın potansiyel farkı için İ K çarpı R K yazarım. K'nın üzerindeki direnç ne kadarsa R K diyelim ona. Diğeri kim? L. L'nin potansiyel farkı için I L çarpı R L diyelim arkadaşlar. Şimdi biz şunu biliyoruz. Evet, İ K I L'den kesinlikle büyük. Ana kol akımı olduğu için İ K I L'den kesinlikle büyük. Ama şunu bilmiyorum. R K R L'den büyük mü? Küçük mü? Onu bilmiyorum arkadaşlar. R K ve R L dirençler hakkında herhangi bir bilgim olmadığı için bu sonuçları da kesin bir şekilde kıyaslayamam arkadaşlar. R K ve R L'nin değerine bağlı olarak K ve L'nin potansiyeli. K'nınki L'den büyük çıkabilir. K'nınki L'ye eşit çıkabilir veya küçük de çıkabilir arkadaşlar. Bu R L'nin ve R K'nın değerine göre bunun sonucu değişir. O yüzden burada kesin bir şey diyemiyoruz. Cevabımız bir ve iki. Hem üreteç hem de basit ohm yasası sorumuz arkadaşlar. <coughs> Evet, devam ediyoruz diğer örneğimizle. Yine bir devremiz var. Devrede anahtar var. Anahtar sorularına da dikkat edelim demiştik arkadaşlar. Nasıl çözeceğimizi artık öğrendik diye düşünüyorum. Burada yine bir kere daha tekrar edeceğiz. Evet, ben anahtar sorularını çok merak ediyorum diyen, yeni dersimizi şu anda da yeni izleyen arkadaşlarımız için anahtarlı sorularımız ayrı, reostalı sorularımız ayrı. Hepsi mevcut arkadaşlar. Oradan derslerimizi tekrar edebilirsiniz. Evet, devrede X anahtarı kapatılırsa A bir ve A iki ampermetrelerinin gösterdiği değerler nasıl değişir? X anahtarını kapatacağız arkadaşlar. A bir ve A ikiye bakacağız. O zaman biz önce ne yapalım? Açıkkenki durumu yazalım. Sonra da kapalıykenki durumu yazalım. Şuraya X anahtarı açıkken onu bir çizeyim. X anahtarı açık olduğu zaman ne yapıyordum arkadaşlar? Buradaki akım şu alt koldan dolanımı tamamlayamayacağı için, X anahtarı açık olduğu için devreyi tamamlayamayacağı için üst iki kolu kullanır demiştik. Ve biz bu alttaki açık olan anahtar kolunu yok kabul ederiz. O anahtar kolunu yok kabul ederek şuraya ben devremi tekrar çiziyorum arkadaşlar. Şöyle aldım. Şöyle getirdim. Şurada A bir var. Şöyle getirdim. Bu alt kolu yok kabul ediyorum. O zaman şöyle alayım. Şöyle aldım. Şu da A ikinin bağlı olduğu kısım. Şurayı da şöyle alayım. Şöyle aldım arkadaşlar. Evet. Şöyle devam ettiriyorum. Şöyle de şunu şuradan alayım. Evet. Bu bizim devre aç, e, X anahtarı açıkkenki devremiz arkadaşlar. X anahtarı açık. Şurası R. Bunlar yine eksi artı eksi artı olacak şekilde şöyle yazayım. Bir de devreyi kapatıp çizelim. Ondan sonra değerleri karşılaştırarak değerlendirelim arkadaşlar. Kapalı. X anahtarı kapalıyken çizelim. X anahtarı açıkken buydu. Bu kolu almadım. X anahtarını kapattığım zaman bu kol da diğer üstteki kollar gibi devreye girecek arkadaşlar. O zaman hemen onu da çizelim. Hemen onu da çizelim. Şöyle bir kalem alayım. Evet, çiziyorum. Şöyle getirdim. Şurada A bir var. Şöyle getirdim. Şurada ne yapacağım? üç kola güzelce ayıracağım.
Şöyle aldım arkadaşlar. Şurada kim var? A iki var. Şöyle yapalım. Şöyle getirdik. Şurada da direncimiz var. Evet, kapattık. Burası eksi artı. Bunlar yine eksiler ve artılar. Burası da R direncimiz. Evet, anahtar açıkken bu alttaki kolu yok kabul ediyorum. Bu şekilde çizdim devremi. Anahtar kapalıyken bu alt kolda devreye dahil olacak şekilde çizdik. Şimdi iki durum içinde bakalım, değerlendirelim arkadaşlar. A bir dediğimiz ampermetre. Bunun takılı olduğu kısım ana koldur arkadaşlar. Yani A bir ile biz kime bakacağız? Ana kol akımına bakacağız. O zaman bakalım birinci şekildeki ana kol akımını nasıl bulacağım acaba? Şu üreteçler birbirlerine nasıl bağlı? Paralel bağlı arkadaşlar. Bunlar paralel bağlı ve özdeş üreteçler arkadaşlar bunlar. Buraya yazmamışız ama hemen şuraya isterseniz özdeş üreteçler diyelim. Evet, özdeş üreteçler E, E dediğim zaman buranın potansiyeli, potansiyel farkı ne kadar olur? E kadar olur arkadaşlar. Hemen bakıyorum buradaki E, buradaki E ile nasıl bağlı? Seri bağlı. Nasıl seri? Düz seri. Bakın burada nasıl gelecek? Şöyle şuradan gelen bir üreticim var. Hani ampermetrenin bağlı olduğu kolu boş kabul ediyorum. Şöyle aldım. Burası da E, burası da E. Toplam E'miz ne oldu yani bizim üreteçlerimizin toplam E M K'sı iki E. Öyleyse ana koldan geçen akım bu R üzerinden yazarsam arkadaşlar V I R formülünden I eşittir iki E bölü R'dir. Bu da ana kol akımıdır. Buraya A bir diyelim. Evet, şimdi A biri kapattığımız, anahtarı kapattığımız devrede bulalım. Hemen bunun içinde yazıyorum. E, E, E diyorum arkadaşlar. Bu üçü birbirine paralel mi? Paralel. Bunların toplam potansiyeli, toplam E M K'sı E. Bakın yine artı eksi. Bu yine arkadaşlar yukarıdaki şekil gibi aynı oldu. Şöyle ve şöyle getiriyorum. Burası da E, burası da E. Bu E ile buradaki E birbirine düz seri bağlı. Bu ikisinin toplamı yine ne oldu arkadaşlar? iki E oldu. Öyleyse I yine neyi gösterir bize? iki E bölü R. Bu da kim? Yine A birin gösterdiği değer. O zaman A birin değeri değişmedi diyebilirim rahatlıkla arkadaşlar. Hemen geçiyorum A iki için. Şöyle ayırayım devremizi.
Evet, A iki için ne yapacağım? Şimdi ben A birde bulduğum akım değerine I dersem arkadaşlar, bu iki E bölü R'ye I dersem burada da I, burada da I. Şurada bakıyorum arkadaşlar A iki için şuradaki ana kol akımı, buna I diyelim. Ana kol akımı I diyelim. Burada ana kol akımı I kaç parçaya ayrılıyor? İki parçaya ayrılıyor. Ve her birinin üzerinden ne kadarlık akım geçiyor? I bölü iki kadarlık akım geçiyor. Öyleyse yukarıda A iki ampermetresinin ölçtüğü değer nedir? I bölü iki. Aşağıda baktığım zaman bu ana kol akımı olan I üç eşit parçaya ayrılıyor. Bakın bu sefer üç eşit parça. Burada A ikiden geçen akım I bölü üç. O zaman I iki ilk durumda I bölü iki, I iki ikinci durumda I bölü üç. Öyleyse ne diyeceğim arkadaşlar? A bir ampermetresinden okunan değer değişmedi. Bu da I, bu da I. A birden okunan değer değişmez. A ikiden okunan değer I bölü ikiden I bölü üçe geldi. Bu da ne yaptı arkadaşlar? A ikiden okunan değer azaldı. A birden okunan değer sabit, değişmedi. A ikiden okunan değer azaldı diyoruz sevgili gençler. Hem anahtar hem de üreteç sorusu sormak isterlerse bize böyle bir soruyla karşı karşıya gelebiliriz. Çok da önemlidir arkadaşlar. Lütfen güzelce oturtarak çalışalım. Oturtarak dinleyelim. Soruları çözerken dikkatli çözelim. İşlem hatası yapmamaya çalışalım. Evet, devam ediyorum. Diğer örneğimiz. Yine anahtarımız var. İç dirençleri önemsenmeyen üreteçler verilmiştir. X anahtarı kapatıldığında hangileri doğru olur diyoruz. Evet, X anahtarı açık olduğu durum var. Bir de kapalı olduğu durum var. Açık olduğu durum için ne diyoruz? Bu kolu yok kabul ediyoruz arkadaşlar. O zaman ben yine bir açık devre bir de kapalı devre çizeyim arkadaşlar. Evet, X anahtarı açıkken çizeceğim devre. Şu ortadaki kolu yok kabul edeceğim. Hemen alayım şuraya. Şöyle aldım. Şöyle aldım. Şöyle. Şöyle. Hemen şöyle alayım. Evet. Şunu da şöyle aldım arkadaşlar.
Şurada iki tane direnç var. Biri R iki, biri R bir. Şuna da R üç demişim. Evet, ilk durumdaki devremiz bu şekilde eksi artı olacak şekilde de şöyle yazayım arkadaşlar. Şunun E M K'sına E demişiz. Bu üretecin E M K'sına iki E demişiz. Şimdi bir de kapalıykenki devreyi çizelim. X anahtarı kapalı olduğu zamanki devre. O zaman burayı kapattığımda bu ortada düz bir tel varmış gibi işlem yapacağım arkadaşlar. Şöyle şu R üçü alacağım şuraya. Şunu da aldım. Şöyle, şöyle aldım. Evet, ortada kapalı bir alan var. Anahtarı kapattığım için şurada direncim, şurada direncim. Evet, bu şekilde şuraya R iki, şuraya da R bir diyorum. Eksi artı, eksi artı alalım. E, iki E şöyle koyalım. Evet, anahtar açıkkenki ve anahtar kapalıykenki durumları çizdik arkadaşlar. Şimdi başlayalım işlemimizi yapmaya. Evet, bu R üç direnci var. Aşağılarda da R bir ve R iki direnci var. Şimdi ben bu üreteçlerin kolları arasındaki potansiyel farkı bulabilirim. Çünkü üreticinin kendi E M K değerleri belli. Bakıyorum şu üreticinin E M K değeri E'ymiş arkadaşlar. Eksi olan kısmına sıfır desem, sıfırdan nereye gidersem aradaki fark E olur. Buraya da E dersem E eksi sıfır E. Şu üretici için bakıyorum. Eksi olan kısmı sıfırda. O zaman şu kısmının da ne olması lazım? iki E olması lazım ki iki E eksi sıfır iki E'yi versin bize. Düz tel üzerinde devam ettireyim. Burası da E oldu. Düz tel üzerinde devam ettireyim. Burası da iki E oldu. Düz tel üzerinde burası da iki E. Düz tel üzerinde burası da E. Şimdi o zaman şöyle bir değerlendirme yapayım ben öncüllere bakmadan önce arkadaşlar. Ne diyeyim? Mesela şu R üç direncinden geçen toplam potansiyel iki E eksi E'den E'dir. R bir ve R ikiden geçen toplam potansiyel iki E eksi E'den yine E'dir. Bu böyle kalsın. Şimdi ikinci duruma bakıyorum. Anahtarı kapattıktan sonraki duruma bakalım arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Şuraya yine ne diyelim arkadaşlar? sıfır diyelim. sıfır eksi kısmı sıfıra bakıyorsa burası E'ye bakar. Düz tel, buraya da E dedim. Şu iki E'yi vereceğine göre bize aynı buradaki mantığımızla burası yine iki E olacak. Düz tel, buraya iki E dedim. Düz tel, buraya da iki E dedim.
Düz tel E dedim. Bakın düz tel, buraya da ne dedim? sıfır dedim. Şimdi ilk devrede R bir ve R iki için ortak bir E M K değeri buldum. Ama burada R bir, R iki ayrı ayrı aralıklara düştü. Bakın hemen bunları işaretleyelim arkadaşlar. Ayrı ayrı aralıktalar. R ikinin üzerine E kadar E M K düştü. R birin üzerine iki E eksi sıfırdan iki E kadar bir E M K düştü. R üçe bakıyorum. R üçün üzerine iki E eksi E'den E kadar bir E M K düştü. Şimdi bunları yazdım, çizdim. Artık öncülleri yorumlayabilirim arkadaşlar. İç dirençleri önemsiz. Evet, şunlardan hangileri doğru olur? R bir direncinden geçen akım şiddeti artar diyoruz. Bir bakalım. R bir direnci burada arkadaşlar. İlk durumda R bir ve R ikiden toplam E kadarlık bir E M K geçiyordu. İkinci durumda R birden iki E kadarlık bir E M K geçti. Yani ikisinin toplamından geçen E M K'dan bile daha fazla bir E M K geçti ikinci durumda. İkinci durumda bu E ikisinin toplamı iken son durumda kapattığım zaman sadece E birin, R birin üzerinden iki E geçtiği için bu demektir ki direnç değişmediğine göre arkadaşlar akım şiddeti artar. Neden? Çünkü E M K değeri artmıştır. Birincisi doğru arkadaşlar. İkinci öncüle bakıyorum. R iki direncinden geçen akım şiddeti artar. Yine aynı mantık. R iki direnci ve R bir direnci üzerinden ilk durumda toplam E kadar E M K geçiyordu. İkinci durumda R ikiden tek başına E kadar bir E M K geçiyor. O zaman R ikinin üzerinden geçen akım şiddeti de ne yapar? Artar. R üç direncinden geçen akım şiddeti artar. Bakıyorum R üçün ilk etapta arasındaki E M K değeri E kadar. İkinci durumda bakıyorum yine E M K değeri E kadar. Öyleyse R üçün üzerinden geçen akım şiddeti artmaz arkadaşlar. Ne olur? E M K değeri değişmediği için akım değeri de değişmez diyoruz sevgili gençler. Evet, üreteç sorularını, E M K sorularını bu şekilde çözeceğiz sevgili arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar, yine dersimi bitirmeden sizlere güzel bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir bilgeye şunu soruyorlar. Diyorlar ki sevgiyi dilinde taşıyanla gerçekten yaşayan arasında ne fark vardır?
Evet, Bilge e, bu soruya şöyle bir uygulamayla cevap vermek istiyor. Büyükçe bir sofra hazırlatıyor. Kocaman bir sofra ve sofrada herkesin önüne birer kase çorba konuyor arkadaşlar. Ve bu çorbayı içmek üzere derviş kaşıkları denen kocaman kaşıklar getiriliyor. Herkesin elinde neredeyse bir metre uzunluğunda kaşıklar düşünün arkadaşlar. Kocaman kocaman. Herkes bu kaseden çorba içmeye kalkacak. Birinci grubu getiriyor, oturtuyor sofraya. Bu birinci grup o büyük kaşığı öyle tutuyor, böyle tutuyor, eviriyor, çeviriyor. Bazen kaşıklar birbiriyle çarpışıyor. Bazen aldıkları çorbayı ağızlarına götüremiyorlar. Her yer çorba oluyor ve birinci grup sofradan aç bir şekilde kalkıyor. O büyük kaşıklarla çorba içemiyorlar. Tekrar sofra kuruluyor. Aynı düzen, aynı büyük kaşıklar. Bu kez farklı bir grup oturtuluyor. İkinci bir grup. İkinci grupta yine o kocaman kaşıklar var. Ve bu gruptaki insanlar o kocaman kaşıkları alıyorlar arkadaşlar. Çorbaya daldırıyorlar. Herkes o uzun sapıyla kendi karşısında oturan kişinin ağzına çorbayı iletiyor. Herkes kaşığını doldurup karşısında oturanın ağzına çorbayı iletiyor. Belki kendi tabağından, belki karşının tabağından alıp ona vererek arkadaşlar. Bu şekilde ikinci grupta herkes doyarak ve sofrayı da tertemiz bırakarak sofradan kalkıyor. Evet, Bilge'nin sorusunun cevabı bu oluyor sevgili gençler. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun ve kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere sevgili gençler.